Bam bam ba na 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 na. Oh, bugün sizi görmeyeli harika olmuş. Herkese bugün selamlar. Oh, yine ge- geç bir saate denk geldik ama yapacak bir şey yok. Evet. Cidden bugün yor- yorulduk ama değil mi? Aklımda belli belli şeyler karalıyorum. Yani biraz daha şey. Hı, bugün daha parlak görünüyoruz ama yapacak bir şey yok. Her neyse. Öncelikle bugün konumuzun ne olmasını istiyorsanız onu aşağıdan takibe alabilirsiniz. Öyleyse hiç lafı uzatmadan konuya gelmek istiyorum. E, arkadaşlar, e, öncelikle bugünkü olan gününüz kutlu olsun. on dört Şubat'ınız, fakat beni pek ilgilendirmeyen bir gün. Yani anladın, anladınız siz. Ee, öncelikle evet, oda, odamda yine büyük bir şey karmaşa safhasının içinde ve ışık gerçekten gözüme vuruyor. Hmm, çok saçma geldi ya resmen. Evet, tüm dolaşmamızın ardından bize bakın böyle ışık ortadan vuruyor. Böyle vurmasa videolar yine düzgün çıkacak. Her şey çok hızlı geçiyor ya. Evet, buna takılıp da gidebilir. Hmm. Of. Her neyse sevgili arkadaşlar, gerçekten bugün konumuz gayet de önemli oldu ve tüm bu video karşısında pek de evet yorgun olduğum için kısa kesmek istiyorum. Ondan işte tüm günümüz bu kadardı. Öyleyse hoşçakalın. Bay bay. Bunu da unutmayın.